Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda, video serisinde War Thunder oynayacağız. War Thunder'da uçak kasacağız sıfırdan. Premiumsuz, premium uçak olmadan gördüğünüz gibi. Aslında ben oynadım kastım arkadaşlar. Yani ilk bölümde tek seferde şunu açtım. Bunun da yarısını tamamladım. Size şimdi o bölümle baş başa bırakacağım. Onu bırakmadan önce de şunu göstereyim. Ben normalde Sovyetlerle oynuyorum. Sovyetler açık. Yandan da biraz zevkine Japonya'yı kasıyorum. Hatta İtalya'yı da kasıyorum. Ama seride sadece bunu videoda oynayacağımız bir şey. Çin. Siz zaten oyunu falan anlatacağım ben. Oynarken olsun ve ilerleyen bölümlerde. Umarım bölüm hoşunuza gider. İyi seyirler. Görüşürüz. Ben gireyim oyuna. Havadan başlatacağım bu sefer. Şöyle bir kalkış yapalım arkadaşlar. Düşman bölgesine gittiğimizde ilk başta tabii bu uçaklar yavaş olduğu için çok can sıkabiliyor. Yapacak bir şey yok. Bu adam ne ara buraya gelmiş lan? Oha. Ju-87 bu dalış yapa yapa gelmiş buraya. Bombardıman uçağı arkadaşlar. Ön cephe bombardıman uçağı da çakıldı gerizekalı. Gerçi puan aldı. Kaç puan aldı? 1083 puan aldı. Çakıldı arkadaşlar. Değişik bir kardeşimiz. Bir Ju-87 daha geliyor. Bakayım sen çakılacaksın mı kral? Dalış yaptığı için şöyle bir durum oluyor. Uçak yüksek hızı kaldırmıyor kanatları. Parçalanıyor bunların da bu çakılmaz. Bu biraz kontrollü geliyor. Şu ADG'yi açalım da bir yetişelim biraz, hızlanalım. Bizden bir tane daha var. Silahı da arkadaşlar uçağın silahlarını gerçekçi modda basılı tutup ateş ederseniz az önce bende olduğu gibi takılıyor. Takıldığı zaman ateş edemiyorsunuz. Ölecek mi o? O da çakıldı. Onu da çaktılar. Herkesi çakıyorlar bugün. Çift kanatmış o. Yavrum benim o 15 pırpır ya bunlar. Zevkli uçaklar. Soracağınız sorular falan filan olursa bu oyunla alakalı nasıl kolay kasılır, cartlar, curtlar. Zaten şu an kolay kasma serisi gibi bir şey. Tabii premium alırsanız tabii illaki faydası var. Veya premium almak yerine bence premium uçak alın. Paranız varsa. Ben oyunlara para vermeyi sevmiyorum. Şimdi bak bu bize direkt kafa kafaya geliyor. Buna şöyle bir sürpriz yapıp mermilerini doşlayacağız. Kardeşimiz heyecanlı bir kardeşimiz. Önümüze aldıktan sonrası kolay. Evet, hızını kes. Bak çok kötü bir manevra yapıyor şu an.
Görün beni değil, beni değil, ben değil, ben değil. Aferin. Bayağı isabet attık da mermilerimiz kötü olduğu için vuramıyoruz. Çakılacağız mı? Hayır. Çok iyi. İşte bu uçan bu manevra huylarını seviyorum ya. Şunu vurup da ölsem gam yemem bu arada. Ya bir son isabet attık. Çok iyi. Gel kral. Bu bana çakmaya geliyor. Hayır. Beni düşürdüler mi lan? Şu acayip bir dogfight var şu an burada. Şunu alalım. Pilotunu vuralım en azından ya. Vur şunu artık. Dön kardeşim. Onun uçağı bitti arkadaşlar, motoru. Tamam, onu indirdik arkadaşlar. O bizim. Ciddi hasarı yedi. Şunun peşine gidelim. Şahin geliyor bize bir tane. Tamam, onu da atlattık. Şuna gidelim. Kardeşim. Lan. Düşük hızla dogfight hiç sevmiyorum bu arada da. Yapacak bir şey yok. Flaplarım yok ki dönüp önüme alayım. Gel kardeşim. İsabet. Mermimiz metal olduğu için karşıdaki uçak delemiyor. Biraz çok vurmamız lazım. Evet. Arkadaki silahçısı bizi öldürdü ama sıkıntı değil. Güzel puan aldık bu arada. O da düşecek arkadaşlar. Onda hayata tutunma şansı yok. Şimdi oyun bittiği zaman puanımız gelecek. Bakacağız puanımıza. Mesela bitmemiş bir oyunda ölüp çıktığınız zaman şöyle bir durum var. Oyun bittikten sonra size puanı geliyor. Şu an gelen puan mesela 320 araştırma puanı. Ama oyun bittiği zaman şuraya savaşlar kısmına bakın ne diyor. Savaşı bitmeden terk ettiniz diyor. Bittiği zaman bunun puanı gelecek arkadaşlar. Bunu beklerken bir oyuna daha girelim biz. Şimdi ben kalkışımı yaptım arkadaşlar. Başlangıçtan kalkmamak için canının sıkılmasını güzel bir haritada başladık. Şöyle uçağın da içine girelim. Yükseliyorum bayağı, haritanın şurasına kadar geldik. Şimdi bu uçakla neden rahat öldüremediğimizi de göstereyim hemen size bir saniye. Tap'dan. Tap'ta mıydı lan? Tap'ta değildi. Bu uçağın arkadaşlar mühimmatı 7.62. Birazdan oyun bitince gösteririm. Yani G3 mermisi. Başlangıç uçağı olduğu için bundan daha gelişmiş uçaklara çok fazla hasar vuramıyor arkadaşlar. Bir de bu uçak metal değil, muhtemelen ahşaptan bir uçak. Tam hatırlamıyorum bunun özelliğini.
Şurada bir tane adam var diyor. Ju 87. Ona hayatta bir şey yapamayız burada. O konmuş mu lan yere? Adam yere iniş yapmış. F3F var mesela. P26 var. Bunlara çok vuramayız arkadaşlar. 1v1'de alırız bu uçakla. Şöyle alırız. Bizim uçağın dönüşü çok iyi olduğu için bizim arkamıza geçemezler. Mesela dişimize göre birine bak bulalım ama öncelikle. Şu F3F olabilir bu arada. Çift kanat biri lan o. Gel lan buraya şerefsiz. İyi, aynen çift kanat. Bak onu alabiliriz ama burada 4 kişi var. Buradan çıkamayız arkadaşlar. Şurada bombardıman geliyor. Bombardımana 7.62 mühimmatla hiçbir şey yapamam. Şu F3F'e ineceğim. Gerçi o çift kanat değil de arkasında silahçısı yoksa alırım ben onu. Gel kral. Aynen çift kanat. Amerikan uçağı. İsabet. Güzel, çok iyi. Ya böyle yanlış manevralarını. Ben de yapamadım ama. Ciddi hasar yedi. Enteresan bir uçak sürme şeklin var kral. Arkadaşı geliyor mu yardıma? Yok. Tamam, onunla biz oynayacağız şimdi. Arkadaşı geliyor bu arada. Kral bir saniye sal beni. Sen de gel bakayım önüme. Onu atlattık arkadaşlar. Yalnız şu adam bize musallat oldu. Onunla bir oynayalım. O çakıldı arkadaşlar. Ondan kurtarma şansı yok. İşte hata yaptı. Şu P26 sal beni. Sal kral beni. Ver gazı şimdi. Gel. Hop böyle patates. Oğlum manevrayı bilin lan. Ben mi öğreteyim size her şeyi? Nice. Yalnız şu F3 F'in kaçması bir tık üzdü beni. Ona çünkü güzel hasar vurmuştuk. Bakın. 1+1. Diğerine ciddi hasar vurduğum için o muhtemelen düşecek arkadaşlar. Motoru hasar yeri onun. 1+1 2 uçaktan 1000 puan aldım. Yani yeni araştırmada olduğum uçağı açacağım bu oyundan sonra. Gayet güzel öldürdük. Önemli olan manevraları güzel yapmanız. Yalnız ben alçakta olduğum için pek bir avantajım yok şu an. Enerjisi, hızı benden daha yüksek olan uçakları beni çok rahat öldürebilir. Ama yapacak bir şey yok. Bu uçak hızlanmıyor yani. Bu böyle bir uçak. Başlangıçta böyle bir eziyet çekiyorsunuz. Yani 2-3 adam öldürdükten sonra bundan daha hızlı uçaklara geçebilirsiniz. Düşecek mi o? Yok. Şu H'ye gireceğim. Bizim I-15 ile oynuyor. Ben de I-15'im bu arada. Kankimize bir yardımcı olalım. Ver gazı bu ADG. Karşıda zaten çok adam yok.
Yetişirsem alırım. Bak hata yapıyor. Düşük hızla yükseliyor arkadaşlar. Çok büyük hata bu. Hop şöyle asistimizi de aldık. Bakın 1360 puan çok iyi. Şu P400 hızlı arkadaşlar da onu da mecbur ona gideceğiz. Başka adam kalmadı. O da bizim bu 15'e giriyor. Bak şunu hızlı düştü. Şuna gidilir işte. Bu bizi yer. Ama şu hızı kaybetti. Enerji bitti bunda. Bakın geliyor zaten çok iyi. O önümüze doğru 10 numara bir şekilde geliyor. Biz de hızlıyız. Önüme alıp güzel bir eğim tutturursam o işe final arkadaşlar. Bana geliyor. Gelmiyor. Kaçıyormuş pardon. 7.62'min tadına bakmak ister misin? Şu an hızlandı ama o biraz bir tık kötü oldu. Onun arkada silahçısı var. Beni vurabilir bu arada. Peşine gitmekte hata yapıyorum ama birinciyiz oyunda. Gayet iyi. Tam önüme alsam öldürürüm. Kral. Bak hatalı manevralar işte. Yavaşlattı kendini. Gel. Dön şöyle kral. Dön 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 dön. Kral kendini yavaşlattın. Çok büyük hata yaptın. Sıkma bize. Bize sıkıyor silahçısıyla. Taktiği yalnız. Silahçısını öldürmeye çalışıyor bizi. Hasar vuruyoruz işte. Metal uçak olduğu için bir tık zor. Önüne doğru, gidiş yoluna doğru sıkmaya çalışıyorum. Aynen yine isabet. O da çok hasar yedi. Bize sıkıyor bak silahçısıyla. Kral bir dönmelik daha hakkın var, onu biliyorsun değil mi? Şöyle. Hadi be. İsabet. Çok iyi. Yine isabet. Ama onun daha kurtulma şansı yok arkadaşlar. Kanadı çok hasar aldı. Manevra kabiliyetini yitirdi o uçak. Önüne doğru sıkmaya çalışıyorum da bizim adam geliyor benim önüme. Şöyle deneyeyim. Bakın kili bana geçti. Bu ne oldu? Senin kilini bir alayım da aklın başına gelsin. Bunu da kilini aldım. 2000 puan yaptım. 3 uçak öldürmüş oldum. Bir tane de asistim var arkadaşlar. Şöyle de bakalım kaç kişi kaldı. Bir kişi kaldı geriye. Nerede o lavuk? Çok iyi bir oyun çıkarttık bu arada. Harbiden mükemmel bir oyun çıkarttık arkadaşlar.
Şimdi mesela tek adam kaldı ya arkadaşlar. Oyun sonuna kadar şunu yapabilirsiniz. Adamı göremiyorsunuz doğal olarak. Adam kendi base'inde, havaalanında muhtemelen. Havaalanına gitmeyin. Çünkü 4000 kilometre, 4 kilometre yukarıda olmadığınız sürece havaalanı size ateş ediyor arkadaşlar ve vuruyor, ıskalamıyor. Başlangıç uçağıyla da o kadar yükselemeyeceğiniz için olmaz. Yapmanız gereken tavsiyeyi söyleyeyim. Oyunun puan mantığı şöyle. Oyunda ne kadar hayatta kalırsanız aldığınız puan onunla çarpılıyor. O kadar puan alıyorsunuz. Şu an bizim yapacağımız şey oyun bitene kadar mevcut yerde kalan yer hedeflerine falan vuracağız. Adam yanımızdaysa falan onu öldürürüz de mermimiz de önemli tabii bu arada. Şimdi yer hedeflerinden mesela uçak savarlar var. Bunları indirmekle başlayalım. İn kardeş. Çok da güzel puan aldık bu arada. Bu seriye devam etmemi isterseniz de bunun devamını çekerim. Seviyorum çünkü bu oyunu. Zevkli bir oyun. Bakın mermim yeterli olmadığı için vuramıyorum yer hedeflerinde ama olsun, en azından hasar vuralım, puan alıyoruz. Tamam, bunu aldık. Tam 2K puan yaptık, çok iyi. Hafif tankları sıkamam bununla. 7.62 onları vurma şansım hiç yok. Uçak savarları arıyorum ben daha çok. Puan olarak biz önde miyiz? 1947 aynı puandayız. Şu birkaç yere de vursak eşit olacağız. Uçak savar var. Ha, şurada da var. Güzel. Takıma en çok katkısı olan benim şu an. Son anda. Şöyle bir geri dönelim. 2100 puan yaptık bu arada. Düşman için de bunları vurmaya çalışmayın, onu da söyleyeyim. Adamlara bedava puan olursunuz. Sakın böyle şeyler yapmayın, size dalga geçerler. Ha, F3 orada bak. O bizim sıktığımız F3 mi? Yeni F3 mi? Yeni bu herhalde. 856 tane mermim var ve şu an adama gidiyorum yapacak. Ha, o adam da öldü. Tamam, düşmanda aktif oyuncu kalmadı. Ya da o bizim adam mıydı lan, bir dakika. Aynen. Öldü arkadaşlar. Şimdi bitecek oyun. Son adam da öldü. Ama oyun niye, onu niye öldü? Ha tamam, şimdi öldü olarak gösteriyor. Çok hızlı karşı takım puan kaybedecek. Yazdı aşağıda zaten. O patlamamak ısrar etti. Tamam, oyun bitti. Anti mekanize artı 1000'de öyle aldım. Ha, birinci ile ikinciye düştüm. Çok önemli değil. Biri benden daha çok şey öldürdü. Bakalım kaç puan aldık. Pırpır paytı.
Aynen bak demiştim size arkadaşlar. Ki27 Otsu'nun araştırması tamamlandı. Yeni uçağımız hayırlı olsun. Hatta bunu alalım direkt. Sipariş ver bir mürettebatı seç. Ben bunun yerine şu CV21 mi açsam yoksa onu alalım. Şunu da açacağım arkadaşlar. Bunu denemek istiyorum. O yüzden şu I-16'yı açacağım. Bakın direkt olarak bunun bütün özellikleri de fullendi. Hepsini de araştıralım. Araştırmama gerek yok. Normalde de araştıralım. Roketi bile gelmiş yani. Roket bile var bu uçakta. Saçma sapan bir uçak. Ya zamanında tabii güzel uçaklardı da. Şu şeyi kapatabilir miyiz kral X-ray'i? Gel şimdi buraya. Bakın I-16'nın da o kadar çok puan geldi ki neredeyse bitirdim gibi bir şey oldu yani. Tabii bu rütbe atladıkça zorlaşıyor arkadaşlar. Bu kadar kolay olmuyor. Şunlar şu bölüm taarruz uçağı, bu bölüm bombardıman uçağı. Okey. Avcı uçağı, avcı uçağı. Bunun bundan farkı ne bak. Bunun dönüş süresi 16 saniye. Bunun dönüş süresi 10 saniye. Yani şu Ki-27 Otsu daha iyi bir uçak. Şuna bir mürettebat verelim biz. Şunu hatta nereye alalım? Gladyatörün yerine koy bunu. Mürettebatta da tek bir uçakla oynayacağınız için tek bir tanesini geliştirmenizi tavsiye ediyorum ben. Mesela ben şu an bir hata yaptım aslında. Buna puan gelmişken ben gittim uçağı buraya koydum ama bundan sonra burada oynayacağımız için sıkıntı olmayacak. Bu uçakta da artık gelecek bölümde kasarız. Bunu beğenmezsem şuna geçiş yaparım. Bunu muhtemelen buna geçiş yaparım. Çünkü bunun tekerleri katlanıyor. Bunu katlanmıyor. Şunu katlanıyor. Neyse bölüm bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Güzel bir bölüm oldu bence. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın arkadaşlar. Artık bir sonraki bölümde görüşürüz. Minecraft bekleyenler için üzgünüm. Yapacak bir şey yok. Yani birazcık özleyin Minecraft'ı. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.